Arkadaşlar hepinize merhaba. Sınav kaygısının çok olması zararlıdır. Hiç olmaması da zararlıdır ama biraz olmalı arkadaşlar. Biraz iyidir. Bugün ben bu kaygıların yavaş yavaş başladığını düşünüyorum. Çünkü ÖSYM 2024 yılı sınav takvimi yayınlandı. Artık sınavın ne zaman olacağı belli arkadaşlar. Şimdi onlara bakalım. YKS ne zaman? 8 Haziran 2024 arkadaşlar. Bugünü saymazsak sınava tam 214 gün kaldı. Aman dikkat edelim, bu süre çabuk geçebilir. Sınav başvurularına ne kadar var? 116 gün var arkadaşlar. MANTIKÇI HOCA kanalında, Özgür Koç kanalında YKS ile ilgili bütün duyuruları, kayıtlar nasıl olur, sonuçlardan sonra değerlendirmeler hepsi sizin olacak ve geçen sene ve önceki yıllarda olduğu gibi Türkçe püf noktalar, edebiyat püf noktalar yine bu kanalda olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Çünkü bu yola girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ama biz eminiz ki sizlerle beraber bu yolda yürüyüp sonunda başarıya ulaşacağız. Arkadaşlar çok güzel videolar sizlerle olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.